Beleş oyun 1.5 ne boksa artık yani. 1 GB'dan fazla ama beleş. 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 Beleş oyun. Beleş oyun beleş. Git burada bir şeyler var. Bilmem ne. Bilmem ne. Ha, evet de gitsin. Bu ne lan? Lan sadece demoymuş. Beleş oyun değilmiş. <laughs> Tüm motivasyonum gitti ya. Beleş oyun yok. <laughs> Geç lan. Bu ne? Anladık, hadi hadi geç. Bu galiba komşumuzun evi. Maşallah. Şunu açabiliyoruz mu? Hayır. Geç geç boş. Neyse tamam işte biz evdeyiz burada. Görüyorsunuz ev var. Şimdi evimizde işe yarar bir şey. Lan. Lan oha, kapı beni arkaya itti. Dur. Yeniden oluyor mu? Yok, bu sefer ucundan itecek. Neyse boş ver. Televizyon. <laughs> Ya
Дорогие, бордо жалапывать на мой наказ.
boş yapma lan. Ne yapıyorduk? Bırak yeter, sal. Ne? Niye fırlatmıyor? Ha tamam, basılı tutunca daha güçlü fırlatıyor. Ha, camı kıramıyoruz. Galiba camları kırmak için komşunun evine gitmemiz lazım. Lan ne oldu? Herhalde duymaz. Lan duydu galiba çünkü kapıda neyse bir şey olmaz. Gel lan, bahçenin dışına çıkamıyorsun. Ah, lan. Bu bahçenin dışına çıkabiliyor mu? Ama bahçede abuk subuk hareketler yapar. Ve en iyisi arkadan dolaşıp atlatırım onu. Bir şey olmaz. Neyse şuradan çatıya çıkacağız zaten. Orayı kırmıştım. Oradan gireceğiz. Başka hiçbir şey yok. Alt kat boş. İşe yaramaz. Nasıl koyuyorduk ki ya? Böyle mi? Evet. Düştü. Burada. Lan dön. Düşüyordu. Bu ne? Elektrik olup olmadığını kontrol etmek için bir şey galiba. Çalışıyor. Elektrik yok yani. Ha, bu tabloları atacağız falan filan. İşte biliyorsunuz. Oyun. Ey. Hah tamam, girdim. Güzel. Tamam, bu bunun anahtarı galiba. Lan al. Güzel. Aç şimdi kapı. Aşağıdaki yer açılmamış. At şu anahtarı. Bir şeye yaramayacak yüksek.
Lan burası açılsın diye değil mi o? Galiba değil. Bak bak bak. Bak zekaya bak. Bu şimdi yukarıda olacak, onu atlayacak. Aşağıda lan bu. Oo, aa, işe yaramadı. Lan bu ne? Yukarı çıkmıyor mu bu? Neyse böyle dursun zaten, ne işime yarayacak. Aa, yani çok güzel bir oyun olduğu için abimiz burada gizemli korkunç dansını yapıyor. Senin için senin işini yaptım. Artık gelip beni yakalama. Komşunun çöplerini ona atacağım şimdi. Zars. Açıl lan. Okey, atabiliriz artık bunu. Ha, bunu alacağım. Bu ne işe yarıyor acaba? Bunu kullanabiliyoruz mu? Hayır. Çiçek güzel. Selamünaleyküm komşu. Ne haber lan? Sana çiçek hediye etmek istedim. Camlarını falan kırıyorum. Evine biraz zarar verdim. Özür dilerim. Al bunu, uygun bir yerine sokarsın artık. Ne yaparsan yap. Ha, gel lan şuraya. Ha, bunu almayacak mıyız? Tabii sus. Şimdi ne alacağız o zaman? Ha. Tamam. Komşu seni kodlayanı. Tamam, bunu ne yapacağım ben? Acaba oyunu kapatıp açsam komşu normale döner mi? Çünkü sıktı artık. Bunu açacağım galiba. Tamam. Evet arkadaşlar, bir oyunu daha bitirdik. Gördüğünüz üzere Hello Neighbor bitti. Evet. Komşu aslında katilmiş ve oyun beleş değilmiş. Öğrendiğimiz şeyler bunlar. Galiba katil. Komşunun babası geçmişte ölmüş falan, öyle şeyler işte, bilmiyorum. Burada da bir yer var. Neyse. Başka video yaparsam işte görüşürüz. Bay bay. Bu ne lan?